Allah!
Heh, tamam.
Eylül sana mı sarılmıştım ben ya? He?
Evet.
Şimdi nasıl? Heyecanlandın mı okula gelen diyorum.
Evet.
Neden heyecanlandın?
Ben ne diyeyim?
Maşallah. Hadi bakalım.
Çekmeye. Okula yeni gelenler var.
Hoş geldiniz dediniz mi onlara?
Evet.
Aferin. Hoş geldiniz deseydiniz bari. Hep beraber hoş geldiniz diyelim onlara. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Çok güzel. Hadi bakalım. Antalya'mız depremzede vatandaşlarımızı en çok misafir ettiğimiz illerimizden başında geliyor. Antalya'mızda bugün itibariyle on üç bin beş yüz yirmi üç öğrencimiz bulunmakta tespit ettiğimiz. Bu öğrencilerimizden bugün itibariyle az önce aldığımız veri itibariyle beş bin dört yüzünü biz e-okuldan naklini yapmış durumdayız. Bu öğrencilerimiz bizim toplamda sekiz yüz altmış sekiz okulumuzda, e, nakillerini aldılar. Bunlardan, e, bin iki yüz otuz iki öğrencimiz de özel okula kaydını yaptırmış vaziyette. Tabii öğrencilerimizin biz eğitim öğretim faaliyetlerini hazır etmek adına, e, kıyafetinden, e, ücretsiz ders kitaplarına, yardımcı kaynak kitaplarından kırtasiye malzemelerine kadar her şeyini bakanlığımızca karşılamış durumdayız. Ve bugün itibariyle, e, biz misafirhanelerimizde, yani nakil ettiğimiz öğrencilerimizin yanında, e, konaklama merkezlerimizde okul öncesi öğrencilerimiz için biz ana sınıflarını açtık ve buralara anaokulu öğretmenlerimizle görevlendirdik. Tabii bunun yanında bizim, e, rehberlik danışman, rehberlik ve psikolojik danışman öğretmenlerimizle yine hem vatandaşlarımızla hem öğrencilerimizle psikososyal destek görüşmelerini yapıyorlar ve bugüne kadar on dört bin görüşme yapmış vaziyetteler bu öğretmenlerimiz. Yani Antalya İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak depremden etkilenen vatandaşlarımızın ilimizde en güzel ağırlanması için gerek konaklama merkezlerimizi, Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı öğretmen evlerimizi, uygulama otellerimizi, misafirhanelerimizi, gerekse de eğitim öğretim faaliyetlerini, öğrencilerimizin eğitim öğretim faaliyetlerini en iyi şekilde yerine getirmek adına Antalya İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak hazırız. Bugün itibariyle de öğrencilerimiz sınıflarında inşallah onları en az etkileyecek şekilde misafir etmek için gece gündüz çalışmalarımız sürecek. Onlara, onlara özel bir sınıf hazırlamadık. Ee, bunlar, e, sınıflarda birer, ikişer, üçer şekilde. Zaten maksimum bir okula gelen elli altmış öğrencimiz var. Bunlar çok güzel bir şekilde diğer arkadaşlarıyla birlikte, e, aynı sınıfta okuyorlar. Herhangi bir şekilde onları tecrit edecek ya da, e, onları izole edecek bir şekilde uygulamaya gitmiyoruz. Okullarımıza dağıtıyoruz. Ee, okullarımızda hem velilerimiz hem öğretmenlerimiz gerekli şekilde ilgilenerek öğrencilerimizi eğitim öğretime hazırlık çalışmalarını devam ettiriyorlar. Konaklama adreslerine, yani konaklama merkezlerine en yakın okula biz öğrencilerimizi yaptık. Diyelim ki okulla, e, kabul etmek istemedi ya da okul türünden, örneğin Memleketinde geldiği ilde çocuk fen lisesinde okuyor. Onu en yakın fen lisesine aynı türde okuması için ücretsiz taşımalarımızı da yapıyoruz. Yani konaklama merkezimizden öğrencilerimizi ücretsiz şekilde servisler alıyor ve okula getiriyor. Yine pansiyonda kalmak isteyen öğrencilerimizi pansiyonda ücretsiz bir şekilde konaklatıyoruz.
Ben Antakya Hatay'dan geldim. Kötü günler bir gün bir gün geçirdik. Depremi yaşadık, felaketi yaşadık. Anlatamıyorum. Arabada yattık. Beş gün arabada yattık. Ee, sonra e, seralar oluyor, sebze ekildi. Orada yattık, uyuduk. Sekiz gün sonra Antalya'ya geldim. Şu anda K Y K'da kalıyorum. Üç çocuğumla birlikte geldim buraya. Aynen, aynen, aynen. Buruk mutluluk. İstemezdik böyle başımıza gelmesin. Bir felaketi yaşadık. Anlat. Çok sevindi, çok mutlu oldu. O okula gitmek istediğini, okulunu özlediğini söyledi. O yüzden ben memleketimi bırakıp Antalya'ya geldim.
Ama yakın olursanız görünmezsiniz çocuklar.
Hatay İskenderun'dan geliyoruz. Gece bir an ansızın yataktan fırladık, kalktık. Çocuklarım bayağı korktu, etkilendi. Hepimiz etkilendik. Her şey yerle bir oldu bir anda.
Sonra?
Şu an sonra kaçmaya çalıştık işte bir yerlere. Orada beş altı gün sığındık. Baktık olacak gibi değil. Başka yere çıkış şansı aradık. İşte buraya geldik en sonunda.
Burada nerede kalıyorsunuz?
İyi ki gelmişiz. Burada yurtta kalıyoruz, K Y K yurdunda. Allah razı olsun herkesten, hepinizden. Gayet de iyi karşılıyorlar, iyi ağırlıyorlar. Okula başlayacak, alışmaya çalışıyor. Biraz zorlandı gelirken. Hani yabancılık, çünkü orada bayağı alışmışlardı okullarına falan.
E, zorlarına gitti. Hani öğretmenlerinden ayrıldılar, okullarından ayrıldılar. Ama yapacak bir şey yok. Buna da şükür diyoruz. En azından bir e, alışması lazım.
Hı, sen hı, sen neler söyle sen neler söyleyeceksin?
Konuş.
Bilmiyorum ne söyleyeceğim.
Ya buraya alışmaya çalışıyorum arkadaşlarımla.
İskenderun'da nasıldı okul ortamını, arkadaşlarını özleyecek misin?
Evet.
Sesli konuş.
Evet.
Burası nasıl Antalya?
İyi.
Ne diyorsun?
Tekrar hoş geldiniz. İsmim Faruk Arslan. Ben de memnun oldum. Bu sınıfın öğretmeniyim. Çocuğumuz işte
Biraz tereddütlü şu anda.
kaynaşır arkadaşlarıyla.
Korkuyorum dedi. Hani böyle bir ortama tekrardan girmek, tekrardan alışmak.
Haklısınız. Ee, biz elimizden geldiği kadar deprem konusunda bahsetmemeye özen göstereceğiz. Gerek öğretmenler olarak, gerekse e, veliler olarak sorun sıkıntı olmayacaktır. El birliğiyle birlikte.
Hatay Antakya'dan geldim.
Çok az bize. Hı hı. Nasıldı orası?
Güzeldi ama sonra deprem deprem oldu diye evimiz yıkıldı.
Hı hı.
Sonra Antalya'ya geldik. İller Bankası diye bir, bir devlet kurumuna yerleştik.
Hı hı.
Sonra okula yazıldım, buraya geldim. Burası iyi, orası da iyi.
Hı hı. Arkadaşların burada nasıl karşıladı seni?
İyi karşıladı.
Nasıl?
Mutluyum.
Tamam.